Evet arkadaşlar, şimdi de çıkarılan parçaların kütle merkezine etkisi neymiş buna bakacağız. Bir sistemden ya da cisimden parça çıkarıldığında cismin ağırlığı azalacağından dolayı çıkarılan parçanın ağırlığının yönünün düşey yukarı doğru çizilir. Yani parça eklendiğinde ne yapıyorduk? Aşağıya doğru ağırlık alıyorduk. Parça çıkarıldığı zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Yukarıya doğru alıyoruz. Çıkartılan yerin O noktasına göre simetriğine doğru ne yapar arkadaşlar? Ters yönde kayar. Burada gördüğünüz gibi yeni O noktamız burası arkadaşlar. Yeni yerimiz şu kısım. Şuraya ben O noktası dedim. O üssü. İşte buradan parçanın buraya uzaklığı ne kadar arkadaşlar? G iki çarpı R artı X. Şuradaki G birin buraya uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Şuradaki mesafe X. Burada yerine koyarak ne yaparız? Yaparız. Hemen ben şuraya küçük bir örnek çizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Yarıçapı şurası şöyle R R olsun. Şurada O merkezli bir levhamız var arkadaşlar. Bundan bir R merkezli levha çıkartılıp atılıyor diyor adam. Kütle merkezi O'dan ne kadar kayar diye soruyor. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Levha dediği için pi iki R'nin karesi. Buradan da levha çıkartıldığı için bununki de pi R kare. Bunu arkadaşlar ben şuraya x kadar uzaklığa kaydı dersem sağdan çıktığı için sol tarafa kayacak. Şurası dört P otomatikman. Şurası da ne oldu? P. P'nin buraya uzaklığı arkadaşlar P çarpı R artı X. İşte dört P'nin uzaklığı arkadaşlar buraya tork alıyorum. dört P çarpı X. Şuradaki P'ler birbirlerini götürdü. R artı X eşittir dört X. Buradan R eşittir üç X. X ne çıktı arkadaşlar? R bölü üç. Yani parça ne kadar kayıyormuş? R bölü üç kadar kaymış. Arkadaşlar biz bunu kısa yoldan da yapabiliriz. Kısa yoldan yaparken aralarındaki mesafeye bakıyorduk. Aralarındaki mesafe ne kadar? R kadar yazdım. Ne yapıyorduk? Büyük kuvveti küçük kuvvete bölüyorduk. dört P'yi P'ye böldüm. bir ekliyorduk. Burada ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Parça çıktığı için bir çıkartıyoruz. Buradan ne gelir sonuç? dört P'yi P'ye böldüm şunu. dört kaldı. bir çıkarttım arkadaşlar. Yukarıda R vardı. Aşağıda da kim kaldı? R bölü üç. Bakın aynısını ne yaptık burada da? Bu şekilde bulduk. Yarıçapı iki R olan türdeş bir daireden R yarıçapı bir daire şekildeki gibi çıkartılıyor. Sistemin ağırlık merkezi kaç R değişir diyor. Arkadaşlar şurası daire demiş. Ben buna tel olarak çözdüm. Biraz önce dairesini çözdük. Bu sefer de telden çözelim. Bunun aşağıya doğru nesi var arkadaşlar? iki pi çarpı iki R'si. Bunun da yukarıya doğru nesi var? iki pi çarpı R'si. Burası ne geldi arkadaşlar? dört P. Burası ne geldi? iki P. Şimdi önce uzun yoldan çözüyorum arkadaşlar. Uzun yoldan yapmak istedim. Bu bu tarafa doğru x kadar kayacak. Bunun burası da R. Buradan buraya ne kadar kaydı arkadaşlar? Yani iki P çarpı R artı X.
Şurası neydi? dört P'ydi ağırlığımız. Bu ne kadar kaydı bu tarafa? X. Şuradaki şunlar sadeleşti. iki kaldı. R artı X eşittir iki X. R eşittir ne çıktı? X. Kütle merkezi ne kadar kaymış? bir birim. Biz bunu kısa yoldan da çözebilir miyiz? Çözeriz arkadaşlar. Nasıl çözeriz? Bakın. Aralarındaki mesafeye bakıyorum. Şuradaki aralarındaki mesafe ne kadar verilmiş? R. Yuvarlak içine aldım. Büyüğü küçüğe bölüyordum. dört P'yi iki P'ye böldüm. Parça çıkartıldığı için bir çıkarttım. Önceki videomuzda ne yapıyorduk? Parça ekleniyordu. bir ekliyorduk. Arkadaşlar yukarıda R var. dördü ikiye böldüm. iki kaldı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. R bölü birde ne gelir? R. Dediğim gibi ben şurayı tel aldım. Bunu unutmayın. Biraz önce aynısını çözdük çünkü. Türdeş bir dikdörtgen devradan parça kesilip şekildeki gibi yapıştırılıyor. Buna göre sistemin yeni ağırlık merkezi hangi noktalar arasındadır? Arkadaşlar şimdi önce şununkine bakalım. Bununki altı çarpı üçten alanı ne kadar çıktı? on sekiz P. Tamam mı? Ya da hiç yapmayalım derseniz S S S de diyebiliriz. Bunun çıkan parçanın kütle merkezi şuradan yukarıya doğru arkadaşlar. P kadar. Nasıl P? Şurası üç, şurası da üç. dokuz bölü iki P kadar geldi. Ya da hiç bunlara girmeden arkadaşlar direkt şöyle yapıvereyim. Hiç uzatmadan. Bunlar özdeş olduğu için hepsinin ağırlığına ben P, P, P diyeyim arkadaşlar şunlara. P, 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 hepsi P olsun. Şimdi şurada aşağıya doğru kaç P var şöyle? dört P. Şuradan yukarıya doğru bir P'si ne yapmış arkadaşlar? Çıkmış bir P'si. Buradan da aşağıya doğru bir P eklenmiş. Şimdi soldan çıktığı için kütle merkezi bu tarafa doğru ne yapacak arkadaşlar? Şuraya doğru kayacak. Buradan ne kadar kayacağını bilmiyorum. X kadar kaydı diyelim. Şöyle kırmızıyla çizeyim. X kadar kaydı. Peki şuranın mesafesi D. Şurası. Burası iki D. Şuralarda D, D, D. Şimdi arkadaşlar burası iki, iki, üç, dört, beş D var. Yani buraya ne kaldı? beş D eksi X. Bununkine baktığım zaman bunun burası da ne arkadaşlar? Şurada iki D'miz var. Şurada D'miz var. Şuradan şurası ne kadar olur bununki de arkadaşlar? Şöyle çizersem iki D artı X bununki de. Şimdi tork alıyorum. dört P çarpı X eşittir P çarpı beş D eksi X artı P çarpı iki D artı X. Arkadaşlar şu şekilde. Devam ediyorum. Şuradaki P'ler sadeleşti. Şunlar birbirlerini götürdü. dört x eşittir beş D eksi X artı iki D artı X. Şuradaki eksi X artı X de birbirlerini götürdü. dört x eşittir yedi D. Arkadaşlar X buradan ne çıkar arkadaşlar? X buradan yedi bölü dört şeklinde buluruz. Buna dikkat edelim. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar bunun bir kısa yolu daha var. Kısa yol göstereceğim ben size. Şöyle bir kısa yol. Şurayı siliyorum şimdi. Hiç bu kadar işlem yapmadan şöyle bir yolumuz var arkadaşlar. Garanti bir yol. Yani burada ifade yanlış işlem yapma hatamız da olabilir. Burada arkadaşlar direkt net yapacağım işlem şu. Şunun aşağıya doğru ağırlığı kaç P'ydi? dört P. Şimdi şunun da aşağıya doğru nesi vardı? bir P'si vardı. Burası da D'ye iki D şöyle. Arkadaşlar buradan bir parça çıkmış. Bir tane de ben çıkarsam bu taraftan. Yani şöyle böldüm. Şu kısımla şu kısmı çıkarttım. Elimden ne kadar parça çıktı toplamda? iki tane P çıktı. Peki adam çıkarttığını nereye yapıştırmış? Buraya. Ben de çıkarttığım arkadaşlar bunun yanına yapıştırırsam şuraya şöyle. Yanına yapıştırırsam buraya. Bakın burada kaç P oldu arkadaşlar? bir P buradan geldi. bir P de benim yapıştırdığımdan geldi. Toplam ne kadar oldu? iki P. Şu gitti. Tamam mı? Şimdi iki P burada var, iki P burada var. İkisinin ortası tam neresi arkadaşlar? K L noktaları arası. Direkt bu şekilde buluruz. Biraz önce de zaten yedi bölü dört bulmuştuk. bir nokta sekiz kadar uzaklıktaydı. Yine neresi geliyordu? K L arası çıkıyordu. Bunu arkadaşlar ben kendi kısa yolumdan çözeceğim size. Kendi olayımızdan. Şimdi burada ne demiş? Daire demiş. Daire dediyse pi r kareden arkadaşlar on altı p mi gelir bu? Şimdi içinden bir p'si çıkmış. bir p de ben çıkartayım buradan arkadaşlar bu taraftan. Elinden iki p'sini çıkarttım. Elimde kaç p kaldı? on dört p. Peki adam çıkarttığını buraya yapıştırmış. Ben de getirdim bunun yanına yapıştırdım şuraya şöyle. R, R. Şuraya da iki R kaldı. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar simetri yönteminden bu bir R ile bu bir R'nin şeyi neresi? Tam şurası değil mi? Pi R karesi. Ne yaptı? iki tane P. Şimdi ikisi arasındaki mesafeye bakıyorum. İkisi arasındaki mesafe ne kadar arkadaşlar? dört R. İkisi arasındaki mesafem ne kadar? dört R. Büyük üçe bölüyorum. on dört bölü iki artı bir diyorum arkadaşlar. dört R bölü on dört ikiye böldüm yedi, bir ekledim sekiz. Bu da sadeleştirdiğim zaman ne gelir arkadaşlar? R bölü iki. Kütle merkezi ne kadar kaymış? R bölü iki kadar kaymış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu uzun yoldan çözersem ne yapacağım? Uzun yoldan çözersem arkadaşlar, şimdi burası bir R, burası da geriye kaç R kaldı işte üç R. Buraya X diyeceğiz. P artı üç R artı X. İşte buradan aşağıya doğru bir P'miz var. Bu şekilde yerine koyarak da çözebiliriz. Ama dediğim gibi çok uzun, kafanız karışır.
Burada arkadaşlar devam ediyoruz şu şekilde. Bir diğer özelliğimiz koordinat düzleminde arkadaşlar kütle merkezinin yerini soruyor. Bunun uzun bir yorumu var. Önce X'in kütle merkezini buluyoruz. X eksenine göre. İşte M bir buradaysa X'e uzaklığı. M iki buradaysa X'e uzaklığı. M üç buradaysa X'e uzaklığı. Sonra arkadaşlar kütlelerin toplamına ne yapıyoruz bunu? Bölüyoruz. Daha sonra Y'ninkine bakıyoruz. Y'ninkine bakarken de M bir Y bir, M iki Y iki, M üç Y bir. İşte M birin buraya uzaklığı, M ikinin işte buraya uzaklığı falan. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerlerine yazıyoruz. Buradan da X ve Y'nin koordinatlarını buluyoruz. Ama hiç bunlara gerek kalmadan da biz kısa yoldan da yapabiliriz arkadaşlar. Aşağıda örneklerimiz var mesela. Burası M, burası M. Aralarındaki mesafe iki D ise bunlar nasıl parçalanır arkadaşlar? D D. Tam ortada ne kadar birikir? iki M. Burada iki M var, burada bir M var. Arkadaşlar iki M çarpı bir, M çarpı iki bakın. Ne oldu birbirlerine eşit. Nerede buluştular? Burada. Buraya geldiğim zaman burada üç var. üç ile ikiyi çarptım. altı. iki ile üçü çarptım altı. Torkları nerede birleşti? Burada. Kaç M oldu toplam? beş M. Bu şekilde de tork alarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi bir tane sorumuz var. Şekildeki iki M, M ve X olan üç cisim aynı düzlem üzerine şekildeki konulduğunda kütle merkezi neresi çıkıyormuş arkadaşlar? O. Şimdi bakın X burada duruyor. Bunların ikisinin de kütle merkezi nerede çıkması lazım? Şurada bir yerde çıksın ki bununla bununki de nerede gelsin? Burası olsun. Arkadaşlar şimdi bak iki çarpı bir, bir çarpı iki dengeyi sağladım. O zaman tam o çizdiğim yerde şurada kaç M oluştu toplam? üç M. Peki üç M'in buraya uzaklığı kaç arkadaşlar? üç M çarpı üç. X'in buraya uzaklığı kaç birim o noktasına? bir. X buradan kaç M çıktı arkadaşlar? dokuz M. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Bunu bu şekilde buluyoruz. Devam ediyorum. Koordinat düzleminde bulunan M, iki M, üç M kütleli cisimlerin oluşturdukları kütle merkezinin koordinatları nedir diyor. Arkadaşlar yine küçükten başlayarak büyüğe doğru gidelim. Bakın şu M ile iki M arasına bakayım. Arkadaşlar eğer ben şurayı düşünsem M çarpı bir, iki çarpı iki dört yapar. Denge sağlanmadı. O zaman benimki burası değil. Burayı alamam. Ben nereye düşünüyorum? Şurayı bir yere düşüneyim bak. iki çarpı bir, iki, bir çarpı iki, iki. Toplam ne kadar çıktı arkadaşlar burada? üç M. Burada üç M varmış. Şimdi devam ediyorum. Burada da arkadaşlar üç M ile üç M'e bakacağım artık. Burada üç M oldu. Burada da üç M var. İkisinin tam kesiştiği yer neresi? Burası. Kaç M oldu? altı. Bunun x'i kaç birim burada? iki. Y'si kaç birim arkadaşlar? iki. X'i de y'si de kaçmış? ikiymiş.
Bir diğer soru tarzı. Türdeş ve özdeş birim küplerle oluşturulmuş sistemlerden hangilerinde verilen konumlarda dengede kalabilir? Arkadaşlar böyle sistemleri gördüğünüz zaman dengede kalabilmesi için kütle merkezleri şu çizginin üzerine düşmeleri lazım. Şuraya düşerse ne yapar bu sistemler? Dengede kalır. Bakın şimdi şunla şunun kütle merkezi tam şurası. Kaç P var arkadaşlar? iki. Peki şunla şunun kütle merkezi neresi? Tam şu ortası. Burada da kaç P var? iki P. Bu iki P ile iki P'nin iki tam neresi arkadaşlar? Burası. Kaç P oldu? dört P. Buraya düştü mü? Düştü. E şu geriye kalanların hepsi de zaten buraya düşüyor. üç tanesi. Bu sistem dengede kaldı üç. O zaman şunları eledim. Şimdi buraya geldim. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar iyi takip edin bak. Şunla şununki tam neresi? Burası. Buraya düştü mü kütle merkezi? Düştü. Peki bununla bununki neresi? Burası. Bu da buraya düştü. Bununki de zaten ortaya düşüyor. Bu da nerede kaldı? Dengede kaldı. O zaman iki de var. Üçüncüye geldiğim zaman arkadaşlar hemen üçüncüye bakıyorum. Bakın. Şimdi şunun, şunun, şunun. Üçününki tam neresi? Şurası üç P mi? Şu şekilde. Ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Bununla bununki de neresi? Tam şurası iki P. Şimdi arkadaşlar şurası benim O noktam olsun. iki P çarpı uzaklığım yarım. Buranın uzaklığı bakın yarım birim. Şurası. Şöyle yeşille çizeyim. Yarım burası. üç P çarpı bunun uzaklığı ne arkadaşlar? Burası da yarım. üç P çarpı bir bölü iki. Şu yarımlar birbirlerini götürdü. Bu buna eşit çıkmadı. Demek ki bu dengede değil. Bu tarafa doğru ne yapmış? Yıkılmış deriz. Cevabımız iki ve üç. Yine arkadaşlar buna benzer bir soru. Türdeş bir tel bükülerek şekil bir iki üçteki gibi cisimler oluşturuluyor. Cisimler iple asıldıktan sonra serbest bırakıldığında hangi şekildeki gibi dengede kalır? Arkadaşlar burada da sağa çeken sola çeken mantığı. Bakın şu şuraya egale etti. Şu yanındaki şurayı götürdü. Şu yanındaki burayı götürdü. Bu da burayı götürdü. Sistem dengede üç yani. Şunlar gitti. Şimdi arkadaşlar şu kök iki şu kök ikiyi götürdü. Tamam mı? Ee, şuradaki çizgi şunu götürdü. Bakın arkadaşlar burada bir P var. Uzaklığı iki birim. P'nin uzaklığı iki birim. Burada yine bir P var. Uzaklığı bir birim. Bunlar denge sağlanmadı. Bura iki çıkarken burası bir çıktı. iki otomatikman gitti arkadaşlar. Peki şuraya geldim. Şu çizgi şuna egale etti. Şuradaki çizgi şuna egale etti. Burada arkadaşlar ikilik bir çizgimiz kaldı bakın. ikinin buraya uzaklığı kaç birim? iki birim. Yani sağ taraf kaç P'ye geldi? dört P. Peki şimdi şuraya bakıyorum. Şurada da bir çizgim var P'lik. Kaç birim uzaklığı? iki. Bir de şurada P'lik bir çizgim var. Bunun uzaklığı kaç? bir. Burası P çarpı bir. P çarpı iki. üç P yaptı. Burası dört P idi. Bu da dengede kalmadı. Cevabımız ne çıktı arkadaşlar? üç. Buna da dikkat edelim. Düzgün türdeş çubuğun boyu yüz altmış santimetredir. Çubuk sol ucundan arkadaşlar şöyle yüz altmış santimetrelik bir çubuğum var. Sol ucundan diyor, yani şuradan kırk santimetresi katlanırsa diyor. Bunu alıyoruz, buraya katlıyoruz. Kütle merkezi hangi yönde? Soldan katladıysak kütle merkezi nereye doğru kayar? Sağa. Bunun bir arkadaşlar formülü var. Katlanan miktarın karesi bölü tüm boy arkadaşlar. Katlanan miktarın karesi bölü tüm boy. Katlanan miktarı kırk santimetrenin karesi. Tüm boyum ne kadardı arkadaşlar? yüz altmış. kırkın karesini alırsam ne yapar arkadaşlar? bin altı yüz bölü yüz altmış. Bunlar sadeleşirse ne çıkar sonuç? on. Sağ tarafa kaç santimetre kaydı? on. Bu da klasik sorusu arkadaşlar.